X, Y'den, Y de Z'den aktif. Bu bize verilmiş. Dolayısıyla şöyle yapalım. Burası önemli bizim için arkadaşlar. Şimdi yalnız dikkat edin. Kaplar da yine metal kap. Mesela X metali, Y metali, Z metali. Bunlar plastik değil, işin dışında değil, içinde. Mesela X, Y'den aktiftir. Sıralama belli. Dolayısıyla X'ler çözeltiye X artı 2 olarak ya da artı 1 olarak katılırken Y'ler bu elektronları alıp Y metaline dönüşecek. Buna yapışacak ya da etrafa tutunacak. Z'ler ne yapacak? Z'ler ikisinden de pasif olduğu için bu kapta, yani şu Z'den yapılmış kapta bir aşınma olmayacak. Tepkimeye girmeyecek o çözeltiyle. Burada olay X ve Y arasında olacak. Şu kapta ise Y çözünüp çözeltiye geçerken, Y artı iyonlar olarak çözeltiye geçerken Z'ler bu elektronları alıp Z metaline dönüşecek. Ya buraya tutunacak ya çevreye falan çözeltiden çıkacak yani. Peki X kabı ne olacak? X de Z'den aktif olduğu için X kabı da aşınacak. X artı şeklinde kabın X atomları X artı katyona dönüşerek çözeltiye katılacak. Yani kap da aşınacak, Y çubuğu da aşınacak. Burada. Şurada ise hiçbir şey olmayacak. Neden? Çünkü X hepsinden aktif olduğu için Z ve Y ile herhangi bir tepkimeye girmeyecek. Güzel. Şimdi şuraya bakalım. Y kabında X artı iyonların derişimi azalır diyor. Nerede bizim Y kabı? Şurada. Burada herhangi bir action olmadığına göre yanlış. Y metal çubuğunda aşınma olurken X kabında değişiklik olmaz. Şuraya bakıyoruz ikinci X kabı dediği için. Hayır, burada X kabı da Z'den aktif olduğu için tepkimeye girer. Yanlış. Birisi doğru olacak hocam. Dolayısıyla 3 doğru olacak. Evet, 3 doğru. X metal çubuğunda aşınma olur diyor. X metal çubuğu birinci kapta ve aşınma olur. Doğru. Cevabımız Ceyhan. Evet. Önemli bir soruydu arkadaşlar. Özellikle aktiflik kısmı. Yani aktiflik neden önemli?
Neden aktiflik çok soruluyor ve üzerine duruluyor? Çünkü aktiflik mantığı bir metalin, aktif metalin, yani daha iyi elektron veren metale aktif metal diyoruz. Daha iyi elektron veren metale, daha verici, elektron verme istekli metal diğerine göre daha aktif. Dolayısıyla aktif metal çözeltiye katılarak pasif metali yerinden ediyor. Çözeltiden atıyor. Al kardeşim sana elektron diyor, onu gönderiyor. O zaman bilim adamı film adamı değil, şunu fark etmişler çocuklar. Demişler ki biz bu işi böyle çözelti ortamında değil de mesela iki ayrı hücrede çözeltiler bulundursak, mesela hücrenin birisinde işte çinko olsa, diğerinde bakır olsa ve bu alışverişi şöyle dışarıdan bir tel üzerinden yapsak, şöyle elektronlar buradan buraya, çinkodan bakıra doğru, bakır elektrota doğru geçseler, şurada bir tuz köprüsüyle bu devreyi tamamlasak ne olacak? Al sana pil. Pilin icadında temel mantığında ne var? Aktiflik var arkadaşlar. O yüzden aktiflik konusu çok önemlidir ve çok da sorulur. Evet. Kavrama düzeyi, yani soruların ezberlenmesi değil, neyin nereden geldiği öğrenilerek arkadaşlar başarılı olabiliriz. Yoksa belli tip soruları ezberleriz ve bunu çok iyi bilen soru hazırlayıcı da ona göre sorular sorar ve sınavın ciddiyet ortamında öyle denemelerdeki gibi rahatlıkla A, B deyip işaretleyemeyeceğimiz için, emin olmadan işaretleyemeyeceğimiz için yani sınavda ne yapmamız lazım? Sağlam öğrenmemiz gerekiyor. Kavrama düzeyinden öğrenmemiz gerekiyor. Dikkat! O yüzden baştan savma iş yapmadan neyin nereden geldiğini öğrenerek soru çözelim arkadaşlar. Artık internet yaygın. Her imkan var. 2 dakika bu nedir diye interneti kullanabilirsiniz. Evet, diğer sorularda görüşelim.